Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle birkaç kavramı konuşacağız. Bunlardan bir tanesi x sayısının yüzde a'sı nasıl ifade edilir bakalım. Yüzde a'sı dediğimize göre ne yapacağız? X'i a bölü 100 ile çarpacağız. Rasyonel ifadelerde de böyle sevgili arkadaşlar. Mesela bir sayının 2 bölü 3'ü 2 bölü 3 ile çarpacağız. Mesela bir sayının 2 bölü 3'ünün 5 bölü 7'si. O zaman bir daha çarpacağız. Bir sayının 2 bölü 3'ünün 5 bölü 7'si dediğimizde her seferinde ne yapıyoruz? Dikkat edin. Çarpıyoruz. Burada sevgili arkadaşlar bir diğer nokta, bir arttırma ya da zam yapacak olursak mesela bir x sayısının yüzde a fazlası. Dikkat edin, %100'ü kendisidir. Yüzde a daha eklersek 100 artı a bölü 100 de ne yapmış oluyoruz? Dikkat edin, çarpmış oluyoruz. Azaltma ya da indirim yapma. Bir x sayısının yüzde a eksiği x çarpı kendisi %100'dür. Yüzde a indirirsek %100'den aşağıya iniyoruz. Dikkat edin. Yani 100 eksi a bölü 100'de ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Diğer bir durum. Bu a yerine artık sayı vermeye başlayalım. Mesela x'in %10'u. X çarpı 10 bölü 100. Şöyle devam edelim. Yine x'in %10 fazlası bakın. %100'ü kendisidir. %10 fazlası ne demek? %110'u. X'i %110'la ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Yani 110 bölü 100'e çarpıyoruz. X'in %10 eksiği. Kendisini %100 olarak düşünürsek sevgili arkadaşlar, %10 eksiği nedir? %90'ı. Dolayısıyla x'i 90 bölü 100'le çarpıyoruz. Bunun gibi sevgili arkadaşlar iki defa diyebilir mesela x'in bakın %10 fazlasının %20 fazlası. Yani %10 fazlası %110'udur. Bunun üzerine bir daha %120'si yani %20 fazlası. Ne yapıyoruz? Her seferinde arada neler var? Çarpma var. Diğer bir durum x'in %10 fazlasının %20 eksiği. %110'u x'in budur. Bunun %20 eksiği nedir? %80 ile çarpılmış halidir. Birkaç uygulamamız olacak sevgili arkadaşlar. Şöyle.
Örneklerimizden bir tanesi. A sayısı %60'ı kadar arttırıldığında 88 sayısına eşit oluyor. Bunu şöyle yazabilir miyiz sevgili arkadaşlar? A kendisi %100'dür. %60 kadar arttırıyoruz. Ne oluyor? %160 oluyor. 88'e eşitmiş. Buradan ne yapabiliriz? A'yı bulabiliriz. İşlemlerimizi şöyle yapmaya çalışalım. Sıfırlar gitti. 2'ye bölersek, 2'ye bölersek 8 bölü 5 kalır. Karşı tarafta 8 ile sadeleştirirsek 11 kalır. 5'i karşıya çarparsak A'yı 55 olarak buluruz. Soru bize neyi soruyor bakalım. A sayısı %20'si kadar azaltıldığında kaça eşit olur? Ne demek bu? A sayısını %20 azaltıyoruz. %80'i yani. O zaman A'yı biz 55 olarak bulmuştuk. 55 çarpı %80. 80 ve 120'ye bölünebilir. Dikkat edin. 20'ye böldüğümüzde ne oluyor? 4 bölü 5. 5 ile de 55 sadeleştirelim. 11. 4 ile çarparsak ne yapacaktır? 44. Cevabımızı B şıkkında görüyoruz. İkinci bir örneğimiz burada arkadaşlar. Bir sınıftaki öğrencilerin %80'i gözlüklüdür. Gözlüklülerin sayısı gözlüksüzlerin sayısından 15 fazla olduğuna göre sınıfta kaç kişi vardır? Şimdi burada illa sınıftaki öğrencileri x demeye gerek yok arkadaşlar. Sınıf mesela kolay işlem yapabilmek adına 100x olsun. Ne diyebiliriz? Gözlüklüler %80'iymiş. Gözlüklüler 80x diyebiliriz. O zaman gözlüksüzler ne olacaktır? 20x. Gözlüklülerin sayısı gözlüksüzlerin sayısına 15 fazla. Yani ikisi arasındaki fark 60x eşittir 15. Buradan x'i bulabiliriz. 1 bölü 4. Dolayısıyla 1 bölü 4'ü burada koyduğumuzu düşünürsek ne yapar? 100 bölü 4'ten cevabımız 25 yapar. Evet. Bir başka sorumuz. Devam edelim. Örneğimiz şöyle arkadaşlar. Maliyeti A lira olan bir mal %40 karla A artı 50 liraya satılıyor. Bu malın maliyeti kaç liradır? Şimdi maliyet ne demek? %100'ü. %100'ü A ise A lira. %140'ı. Çünkü %40 kar koyuyor. %100 zaten kendisiydi. A artı 50 liraymış.
Buradan ne vardır? Doğru orantı vardır. Doğru orantıyı kurduğumuzda sevgili arkadaşlar A'yı 125 olarak bulabiliriz. İşlem kısmını size bırakıyorum. İçler dışlar çarpımıyla A'yı rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bir diğer örneğimiz, burada işaretledik. Bir mal %20 zararla satılırsa A liraya, %15 zararla satılırsa B liraya satılıyor. A bölü B oranı bize soruluyor. Şimdi sevgili arkadaşlar maliyetini 100 lira diyelim ki işlemimiz kolay olsun. %20 zararla A'ya satılıyorsa A'ya ne deriz? 80. %15 zararla B'ye satılıyorsa B'ye ne deriz? 85. İşte A bölü B 80 bölü 85'ten şöyle 5'e böldüğümüzde dikkat edin. 16 bölü 17 olarak sadeleşmiş hale geliyor. Devam edelim. Bir yıllık enflasyonun %30 olduğu bir ülkede yılbaşında fiyatı 13 lira olan bir malın yıl sonundaki fiyatı kaç liradır? Şimdi sevgili arkadaşlar %30 enflasyon demek. Diyelim ki sene başında 100 lira olan bir buzdolabı sene sonunda 130 lira oluyor. %30 fiyat artışı demek. Şimdi diyor ki malın sene başındaki fiyatı 13 lira. 13 lira sene sonunda ne kadar olacak? %130'u kadar. %100'ü kendisidir. %30'a zamlı bir durum var. Dolayısıyla arkadaşlar burada 13 çarpı 13 169. Sıfırları sadeleştirdik. Bir tane sıfır kaldı aşağıda. Dolayısıyla 16,9 olarak cevabı bulabiliyoruz. Diğer sorumuz. Bir mağaza bir malın etiket fiyatını %15 arttırdıktan sonra yeni etiket fiyatını %20 oranında azaltıyor. İsterseniz ilk fiyata ne diyelim? 100 diyelim. 100 ya da 100x diyebiliriz. %15 arttırıyor. 115 oluyor. Daha sonra sevgili arkadaşlar %20 oranını ne yapıyor? Azaltıyor. Şimdi 115'in %20'si ne yapar? Şimdi 20 bölü 100 dediğimiz nedir? 20 ile 100'ü sadeleştirsek 1 bölü 5. 115'i de 5'e bölersek 23 yapar. Tabi bu azaltma dediğine göre 23 lira bir indirim var. 115'ten 23 lira inelim. 23 lira olarak tabi oranını hesapladık. Lira olarak 23 lira yapıyor. Ne yapacaktır işte? 92 lira yapacaktır. Evet. Soru bize neyi soruyor peki? Buna göre en son durumdaki etiket fiyatı başlangıçtaki etiket fiyatının yüzde kaç eksiğine eşittir? Şimdi 100 dediğimiz için işlemimiz çok kolay. Bakın 100 iken 92 olması %8 eksik hale gelmesi demektir. Cevabı A şıkkında bulabiliyoruz. Devam edelim.
Bir öğrenci bir kitabın önce %20'sini, sonra kalanın %40'ını, sonra da kalanın %50'sini okuyor. Kitabın okunan kısmı okunmayan kısmından 130 sayfa fazla olduğuna göre kitabın tamamı kaç sayfadır? İsterseniz şöyle başlayalım. Kitabın tamamına 100 sayfa demeyelim de 100x diyelim. Çünkü sayfa sayısı sonuçta bize lazım. 100x dersek işlemlerimiz kolay olacaktır. Önce %20'si okunuyor. Yazalım şöyle 20x okunuyor. Daha sonra kalanın %40'ı. Kalan nedir? 80x. Bunun %40'ı yani 2 bölü 5'i. Ya da şöyle yazabilirsiniz. Evet. Ne yapacaktır sevgili arkadaşlar? Şöyle sadeleştirdiğimizde 32x. Bu da okundu. Şöyle işaretleyelim. Okunan, okunan. Sonra da kalanın %50'si diyor. Dikkat edin. Okunanları toplarsanız 52x yapar. Kalan 48x'tir. Bunun %50'si yani yarısı okunuyor. Ne yapar o da? 24x. Evet. 24x okundu. Ne kaldı? Yine 24x kaldı. Şöyle işaretleyelim. Bu kalan okunanları topladığımızda 20x, 32x, işte 24x. Hepsi ne yapacaktır sevgili arkadaşlar? 76x yapacaktır. Soru ne diyor bize? Okunan kısmı okunmayan kısmından 130 sayfa fazla olduğuna göre aradaki fark, yani dikkat edin, aradaki fark nedir? 52x eşittir 130. Şöyle sadeleştirdiğimizde sevgili arkadaşlar, mesela 13'e bölelim. 4 kalır. 13'e bölelim 10 kalır. X eşittir buradan 5 bölü 2 gelir. Soru bize kitabın tamamını soruyor. Kitabı 100x olarak almıştık. 100x ne yapacaktır o zaman? 250. Evet. Cevabı D şıkkında ya da kopya çekseydik D şıkkında görebilecektik. Bu soruyla arkadaşlar konumuzun sonuna geldik. Soru çözüm videolarımızı izlediğinizde bu konuyla ilgili bütün soru kalıplarını görebileceksiniz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.